Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yanımızda bir konuk var ilk defa. Bir genç içerik üreticilerinden biri. Yanımızda Seviye var. Hoş geldin Seviye.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, yazdığınız yorumlara görüyorum. Bu arada Seviye'nin de YouTube kanalı var. Aşağı açıklama kısmına koyarım. Videonun sonunda da görebilirsiniz zaten. Onda da aynı bu videodan çektik. Bu videonun bir değişiğine farklı bir konu konuşacağız muhtemelen şimdi. Onun kanalında da çok eğlenceli videolar var. Bir de facecam görmek istiyorsunuz. Facecam'li çekiyor. <laughs> Ben facecam'ı şu an çekemesem de. Bu arada hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın? Yani Mavuika'yı görmesem daha iyi olacaktım.
Ben de iyiyim.
Mavuika'yı görmesem daha iyi olacaktım ama iyiyim diyelim. Sen nasılsın?
Evet, Mavuika'yı görene kadar hepimiz iyiydik bence. Özellikle de hatta Natlan'ı görene kadar iyiydik.
Kesinlikle, kesinlikle. <laughs>
Bu videoda daha çok... Heh,
Natlan büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için. Birçok insan için muhtemelen. Bu videoda da bunlar hakkında konuşacağız sanırım. Neyse, söz sende.
evet, benim için tamamen bir fecaatti Natlan. Çok sıkıntılıydı. Neyse. Burada Mavuika'nın motorunun Genshin'e uygun olup olmadığını konuşmak istiyorum daha çok. Çünkü bu dünyada ben uygun olduğunu düşünmüyorum. Bunun hakkında bir sürü video çekildi. Herkes kendi fikrini söyledi. Bu sefer bir fikri olan insanlar bile bir sevdiği bir yayıncı sırf uygun dedi diye bu sefer fikirlerini değiştirip onunla saldırmaya başladılar. Kopyala yapıştır aynı yorumları görüyorum, çok saçma. Lütfen herkesin kendi fikri olsun. Sevmeyebiliriz, sevebiliriz. Herkesin farklı görüşü var. Herkes aynı insan değil. Ama bu genel bir görüş olarak Mavuika'nın bence Genshin'e çok aykırı olduğunu düşünüyorum motorunun. Kendi görünüşü çok güzel. Ben Natlan'a ilk geldiğimiz andan beri almak istiyorum Mavuika'yı ama motor kombatı çok saçma. Sen motor kombatını sevdin mi?
Ben motor kombatı dünyada gördüğüm en saçma şey ya. Ya sen ateş arkonusun, sen savaş arkonusun. Tamam ya kılıçla dövüş, tamam mı? Bir şeyler yap. Motor ne ya? Motor kombatı ne? Motorun üzerinde sıfır çize çize. Dalga geçer gibi. Abi bu ne ya? Genshin niye bunu yapıyorsun?
Dalga, bizde dalga geçip drift attırıyorlar.
Hani Yo yo niye Genshin bunu yapıyor bilmiyorum.
<laughs> Drift attırdılar Arkon'a. Koskoca Arkon'sun ama drift atıyorsun. Böyle yanlaya yanlaya gidiyor. Muhtemelen arkaya da bir keko müziği falan koyup geçeriz artık Mondstadt'ta. Böyle NPC'leri rahatsız ederiz. En iyisi o şekilde.
Mavuika kapitanın yanından geçerken ben seni severim. Dang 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 dang. <laughs> Ara gaz ata ata gidecek ilerleyecek.
İş atıyor şeye, Kapitano'ya. Hani biz Dehya ve Diluc gibi bir karakter bekliyorduk ama tabii aynısı olursa insanlar kızardı ama şöyle bir şey var. Diluc da metada değil, Dehya da metada değil ve bunları kullanamıyorsun. Kullanırsan da diğer karakterler vuruyor zaten. Ben mesela Dehya'yı fırınalı bir takımda oynuyorum. 50 bin hasar gördüm. Bunun da videosu var kanalda. Ama hani orada hasar vuran Dehya değil ki. Furina oluyor, Bennett oluyor. Orada başka bir kahraman koyarsam onun 10 katı fazla hasar vuracak. Sadece bu göstermelik oynuyorsun o karakterleri. Yani sen Dehya ve Diluc gibi bir şey getirip güçlü halini getirseydin zaten kimse kızmayacaktı. Ve karakteri yumrukla bekliyorduk. Çünkü biz Capitano'yla bir savaşa girdik. Capitano ile Mavuika'nın savaşında Mavuika yumruk kullandı baya baya. Kinich'in silahını kullandı. Hani bize silah göstermemek için o kadar abartmışlar ki Kinich'in silahını alıyor karakter. Yani kendi silahını çıkartmıyor.
Hani şey değil mi ya, ben mi yanlış biliyorum? Genshin'de silahlar bir anda yoktan var olmuyor mu? Herkes getirebiliyor. Öyle değil mi?
Sanırım
Hani herkes bir anda bir saldırı yapınca silahını ortaya çıkarmıyor mu?
öyle. Tam o kısmını bilmiyorum. Sanırım öyle.
Evet, sonra da bir şey yapmayınca geri gidiyor.
Tabii tabii öyle.
Bu evren için bu normal bir şey. Sen niye o zaman kim için silahını kullanıyorsun? Orada hani silah göstermesinler diye biraz abartmışlar orayı. <laughs> İlle illa.
Zaten o sahnede
Evet, sesim gitti.
zaten silahını istiyor. Elini uzatıyor böyle kendi için bakışı falan. Efendim?
Sesim gitti de bir anlık, şimdi geliyor, tamam. Evet, orada o sahne aslında güzeldi. Hani King için bak, evet şu an çok güzel geliyor.
Şu an geliyor mu?
Mavuika'nın elini uzatması, tekrar istemesi falan, orası komikti, güzeldi. O yine güzeldi ama spoiler vermemek için biraz zorlamışlar. Ben Mavuika'nın görünüşünü de silahını da beğendim.
Evet, bayağı.
Sadece motor kombatı saçma ve motor kombatının neden saçma olduğunu şöyle açıklayacağım. Teknoloji var dünyada zaten. Bunu en iyi Fontaine'de görüyoruz. Ondan sonra Mondstadt'tan itibaren var. Hatta Mondstadt'ın öncesine gidelim, 500 yıl önce Khaenri'ah zaten teknolojiyle vardı. Ondan sonra buradan canavarlar bulduk. Harabe koruyucuları gibi canavarlar. Bu Mondstadt'ta bundan bir sürü görebilirsiniz. Bunlar teknolojiyle var olan canavarlar. Hani bunlar gerçek canlı değil. Ondan sonra yine Liyue'de farklı canavarlar görüyorsun. Inazuma'da robotlu bir canavarlar görebiliyorsun. Sumeru'ya gidiyorsun. Bu sefer Sumeru'da Akasha sistemini görüyorsun. Orada teknoloji dibine kadar görüyorsun zaten Sumeru'yu. Ondan sonra Fontaine'e gidiyorsun. Hani bu Genshin aslında yavaş yavaş gelişti. Teknolojiye doğru gittik. Mondstadt bunlara en uzak kalan şehirdi. O yüzden teknolojisi en azdı. Ama her türlü teknoloji zaten o dünyada var. Fotoğraf makinesi var, robotlar var ama hani motor gibi bir şey görmedik biz ve Natlan buna hiç uygun bir şey değil. Natlan gibi böyle çöl ulusunda sen nasıl patenle kayıyorsun? Xilonen'in patenle gelmesi çok saçma. Natlan'ın her şeyi saçma. Böyle tüm karakterler saçma.
Abi Natlan'a bir giriyoruz.
Heh.
Bir tanesi Benten saatiyle saldırıyor. Bir tanesi toprakta paten kayıyor. Bir tanesi silaha biniyor. Oğlum silaha binmek ne ya? Manyak mısınız oğlum? Silaha binmek ne ya? Silah ateş ediyor. Diğeri motora biniyor. Abi kafaları yemelik tam ya. Çok saçma.
Ben
Hepsi çok saçma. Hani millet şey diyor. Mavuika'nın motoruna laf edenler niye Chasca'nı söylüyor? Arkadaşlar hepsine laf ediyoruz. Hepsine saçma buluyoruz.
ediyoruz ya. Chaska'ya o kadar sinir oldum ki niye silah biniyor bu karakter?
Hepsini saçma buluyoruz. Mesut komiser misin sen?
Çok saçma, kendisiyle de alakası yok. Bayağı boş bir şeydi. Karakter bir kere yay kullanıyor. Silah ne alaka?
Ha abi evet. Yay kullanıyor. Okla mızrakla saldırıyor. Chaska bir de silah biniyor. Ne alaka? O zaman yay kullanmasın karakter. Direkt katalizör karakteri olsun. Ne alaka mesela?
Lore'la o kadar saçma yapıyorlar ki bazen. Mesela Kachina gibi bir 4 yıldızın Mualani'yi yenmesi de çok saçmaydı 5 yıldızlı bir karakteri. Ben orada bir zaten Natlan'a sinir oldum. Hikaye görevi de beni çok sıktı. Mesela 5 saatlik hikaye görevinin en az 3 saati boş.
Çok boş bir şeyi vardı.
3 saat değil ya. Tek en iyi yanı Capitano ile Mavuika'nın VS'sin animasyonu.
Evet, orası çok güzeldi.
Başka hiç güzel bir şey yoktu da bence.
Öyle güzel şeyler oluyor ama onlar da çok arada bir oluyor ve o da bir kere de oldu. Ondan sonra da zaten dost oldular hani. Ve Capitano gibi, evet, tam onu söyleyecektim.
Ondan sonra Capitano'yu bitirdiler.
Capitano gibi herkesin böyle hayran olduğu bir numaralı haberci gibi bir şey. İki numara değil mi? Capitano.
Capitano bir numara.
Ha, bir numara. Doktor mu ikiydi?
Doktor 2'ydi evet.
Ha tamam, onları karıştırdım. Bir numaralı Fatih habercisini sen rezil ettin şu an ya, farkında mısın?
Hani rezil etmek değil de itin dıt dıt dıt.
<laughs> O- Bu kadar olmaz.
<laughs> Kendi otosu.
Çok dalga geçtiler karakterle ya. Bu kadar güçlü bir varlığı.
Bir de en son hikaye görevini oynadınız mı bilmiyorum da en son hikaye görevinde Paimon bile dalga geçiyor karakterle ya. Diyor ki maskenin üzerindeyken, maske varken nasıl yemek yiyebiliyorsun? Abi Paimon bile dalga geçtiyse karakterle ben daha ne diyeyim?
Of, hani Venti ile falan dalga geçmişti ama ilk görmüştük ve onun tanrı olduğunu bilmiyordu. Paimon'u en yüksek haberciyle bu şekilde konuşabilmesi beni de rahatsız etti. Ben orayı daha oynamadım ama senden gördüm.
Ha pardon, çok özür dilerim spoiler verdiğim için. Ya Arlecchino mesela daha iyi bir vibe veriyor. Arlecchino'dan da korkmuştum ben oynarken mesela. Onu iyi işlediler.
Evet. Arlecchino'nun mesela şeyi, o hikayesi bizden çok güçlü olması, o şey çok güzeldi ve biz artık güçlenmemiz gerekiyor bir noktada.
Dördüncü haberci olarak.
Aşırı güçsüz gezgin olarak böyle kör kılıçla saldırıyoruz ve Natlan da hala aşırı güçsüzüz.
Deme öyle ya. Natlan da prototip Kareze geçtik ya. <laughs>
<laughs> Diluc seviyesine ulaşacağız yakında.
Traveler power up aldı artık. Daha değil ya. Deluxe seviyesinde bir 7-0 8-0'da falan olur herhalde. Ya arkadaşlar şimdi motora biniyor Mavuika da Sarissa'da neye binecek ki? S-200 savaş uçağı S-400'le mi saldıracak Sarissa'da? Bu ne abi yani? Çok saçma ya.
Gerçekten
HSR misin? Honkai Star Rail mısın sen ya?
evet, bunlar mesela Wuthering Waves'te olsa bu motor olayı bu kadar göze batmazdı. Çünkü orada tamamen savaşla alakalı kıyamet bir senaryosu var orada. Kıyamet senaryosunda bunlar mantıklı. Zaten orada motor falan var. Orada sırıtmıyor ama Genshin'de sen bunu getiremezsin.
Var var.
Mesela şu an heh,
Sokakta mesela Wuthering Waves'te çöp hurda arabalar falan var. Hurda motorlar var. Ya Genshin evreninde araba motorla alakalı hiçbir şey yok.
evet,
Bir tane böyle kalıntı bile yok.
hiçbir şey yoktu. Bir anda motor geldi. Nereden geldi bu size? Gökten mi geldi? Ne kadar saçma.
Ya muhtemelen rakibi Wuthering Waves'i kıskandılar galiba. Ya da bilmiyorum, bilerek yapıyorlar abi. Hani bu kadar da saçma ya. Bu kadar da olmaz yani. Bir şirketim olsa benim, oyun benim olsa göz göre göre böyle bir şey yapmam ya. Oyun ya tepki alacağımı bilerek.
Harika bir evrenin var. Evet, cidden o kadar güzel bir evrenin var ve bunu hem mahvediyorsun hem oyuncuları oyundan uzaklaştırıyorsun.
Evet.
Oynama süresini kısaltıyorsun.
Bence bilerek yapılmış bir şey. Milleti HSR'yi geçirmeye çalışıyorlar muhtemelen.
Gitmem ki.
Bununla alakalı bir tane video görmüştüm. Çin şeyde devlet destekli bir oyun muydu? Öyle bir şeydi galiba bu Genshin. Öyle bir şeyler okumuştum, görmüştüm. Bir tane video görmüştüm. Honkai Star Rail MiHoYo'nun kendisine ait ama Genshin global açıldı ya pandemide. İşte Çin'le alakalı alt metinler falan versin diye Çin hükümetinin yönlendirdiği bir oyun olarak duymuştum bir tane videoda. Kiminki de hatırlamıyorum. Öyle bir şey olabilir belki, bilmiyorum. Çok mantıksız değil.
Muhtemelen diğer oyunlar için yapıyorlardır ama Genshin oynamak istiyorum ben. Diğer oyunlar değil. Çünkü Genshin'in hem hikayesi güzel hem evreni çok tatlı. Mesela Citlali çok mantıklı şey için. Genshin için.
E, tabii tabii.
Yastıkla uçuyor karakter ya, harika bir şey. Bunu yastıkla uçabilir ama o tüfekle uçması çok mantıksız.
Yastık okey mesela şey böyle atan hani peri masalları gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Peri masallarında ne olur?
E bu çok güzel bir oyun.
Yastık olur, peri olur, ruh olur. Ne bileyim işte öyle şeyler olur.
Zaten oyunda periler de var.
E tabii tabii ama yani tüfek yani insan karışımıyla olunca bilmiyorum çok saçma tüfek ya. Tüfek at gibi kullanıyor tüfeği.
Evet, tüfek mekaniği hiç gelmemesi lazım. Fontaine'de de buna çok tepki göstermiştim. Tamam silah olarak getirmediler ama Chevreuse mesela skilliyle tüfek kullanıyor. O evrende tüfek çok saçmaydı. Ondan sonra Clorind'in silahı var. Silah bu evrene o kadar uyumsuz duruyor ki.
Tabii canım. O zaman herkesi tak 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 snipe'lasın öldürsün yani. Böyle bir şey mi var?
Evet, böyle bu sefer kılıcın bir anlamı kalmıyor. Büyük kılıcın bir anlamı kalmıyor. Silahla herkesi vur geç. Bu öyle kanlı bir oyun değil ki.
E tabii canım ya madem silah yapabilecek teknolojiye sahipsin o zaman bir tane Tiger tank yap. Tankla saldır millete.
Evet, tankla diğer ülkelerin içinden geç yani.
Niye boşuna uğraşıyorsun kılıçla tüfekle? Niye yani uğraşın? Ya oradaki bir tutarsızlıktan dolayı bir de ya insanlar dediğim gibi işte beklentileri Savaş Arkon'undan bu değildi. Savaş Arkon'undan beklentileri insanların daha böyle hani hissettirsin o ciddiyeti hissettirsin, otoriteyi hissettirsin.
Evet. Evet.
Motor cıvık ya, cıvık geldi bana.
Çok evet, tam öyle dalga geçmelik bir şey. Ben de öyle düşündüm. Şimdi Natlan'a gireceğiz. Natlan'ı çok bekledik. Çünkü ateş direkt saldırıyla hani özdeşleşmiş bir element. Zaten iki tane ateş koyunca da saldırın artıyor. Tüm DPS'lerde böyle ateş gibi düşünüyorsun. Ve Natlan'a giriyorsun. O kadar cıvık, iğrenç, çok saçma bir mantıksız bir hikaye ve şey var. Oynanış karakterleri var. Hiç beklediğimiz gibi değildi. Natlan'da çok düşürdüler seviyeyi umarım. Barış Nezna'ya da düzeltirler bunları.
Ben Natlan'daki hiçbir karakterden memnun değilim. Hepsi çok saçma geliyor bana.
Evet ve şey mesela sadece heh, evet ve Natlan'daki karakterlerle çalışıyorlar.
Sadece Xilonen'i güçlü diye aldım. Sadece Xilonen'i güçlü diye aldım.
O aşırı sinir bir mekanik mesela.
Öyle ya Natlan dışına çıktığın zaman gece ruhu hiçbir işe yaramıyor ki Xilonen. 3 tane vuruyorsun ya. DPS oynamak istesen hiçbir işe yaramıyor.
Hem öyle hem diğer karakterlerle oynamanı biraz daha kısaltıyor. Yanına bir tane daha Natlan'lı karakter istiyor. Tamamen yeni karakter satmak amacıyla yapılmış. Boş bir şey yani. Eski karakterleri size aldırtmayın ya da onları aldıysanız yenileri alın artık diye zorlama bir şey.
Kesinlikle öyle. Bir de şey diyorlar, bu Fontaine'de Navia da tüfek kullanıyor. İşte şemsiye tüfek kullanıyor arkadaşlar. Bu Mavuika'nın motoruna mı laf ediyorsunuz?
O şemsiye kullanıyor. O tüfek değil ki. Bildiğin şemsiye yani. Ben şemsiyeyle vuruyorum. Şemsilah hatta. Gunbrella. Aşırı mantıklı ya.
Şemsiye.
Çünkü her oyunda şemsiyeyle alakalı bir şey var. Brawl Stars'a girin var. Mobile Legends'a girin var. Şemsiye çok mistik ve mitik bir şey.
Ya ben Navia ile kişisel şahsi bir meselem var.
Silah.
O yüzden Navia'yı hiç sevmiyorum. Burada Preyas'la <laughs> aynı düşünmüyorum. Bence çok saçma. Navia oyundan silinsin. Silinmesin. Oğlum Raiden Shogun'dan fazla vuran karakter mi olur ya?
Evet bu arada ya.
<laughs> Şemsiye ile Raiden Shogun'dan fazla vuruyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben şemsiye mekaniğini çok seviyorum. Mobile Legends'ta mesela şemsiyeli bir kahraman benim şeyimde, main'imde. Ben şemsiye olayını seviyorum.
Hı hı.
Oyunlara gelebilir. Çünkü şemsiye güzel bir silah. Ama çünkü hiç silah gibi durmuyor ya, çok havalı duruyor. Ama Navia'nın hasarı çok saçma cidden. Satsın diye bayağı saçmaladılar.
Kesinlikle kesinlikle. Ben o yüzden bana Navia deme. <laughs> Bana Navia deme.
<laughs> Bunu da öğrenmiş olduk. Bu arada buraya eklemek istediğin şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey <clears throat> şu anlık yok. Teşekkür ederim.
Geldiğin için teşekkür ediyorum. Açıklama kısmında Seviye'nin kanalı var bu arada arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim.
Oraya da uğrayın. Onda da benim videom var. Ve Seviye'nin içerikleri çok eğlenceli. Ben de kendisinin bir izleyicisiyim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoya like atın, abone olun arkadaşlar. Preyas'ın bildirimlerini açın. Videolarını kaçırmayın. Çok güzel içerikleri var.
Teşekkür ederim.
Takipte kalın Preyas'ı.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.